Merhaba arkadaşlar, ben Quin. Bugün Zed nedir? Nasıl oynanır? Zed oynayarak nasıl düşük elodan çıkılır? Bunu öğreteceğim. Zed böyle oyunun en iyi suikastçilerindendir. Bence en iyisi ama tartışılabilir bu konu. Çünkü anlık hasar çok yüksek olduğu için kombosunu tutturduğu zaman çoğu kişiyi kesebiliyor. Doğru build ile. Şimdi karşımızda Syndra var. Allah, farmları da kaçırdık da neyse, yapacak bir şey yok. Syndra matchup'ında adam bizi çok darlar. Q'sunu falan dodge'layalım aynı bu şekil. Ve Q'muzla dürtelim. Çünkü Q'muz şuriken atıyor bildiğiniz üzere. Öndeki rakibe daha fazla, en arkadaki rakibe de daha az şekilde olarak gidiyor bu şekil. Ve kızart ürünü girdik. Elektrik ver büyücülük. Öneriyorum bu ürünü. Böyle karşınızda Syndra gibi char'lar varken. Ama Yasuo falan varsa tabii ki de yenilmez çok daha OP olur. Çünkü devamlı trade atmanız gerekiyor. Düz vuruş trade'i. Ama bu adamla sadece WQ attığınız zaman bir tane auto attack atarsınız. O kadar. Öncelikle Syndra matchup'ı zordur. Adam az bir şey biliyorsa oyunu EQ ile dürter durur. Sonra 6 levelde combo ile keser. Aynı bu şekilde dürter. Elektriğini de patlattı. Şöyle farmlarımızı yapalım. Biz safe oynayalım. 3 levelden sonra bu adamı alırız bence. Öncelikle böyle Zed'e karşı güçlü olan şampiyonlar: Lissandra, Syndra, Fizz. Çünkü bu karakterlerin anlık hasarı aşırı fazla. Ve bu adamlar anlık hasarını devam da ettirebiliyor. Zed öyle değil. Bir WQ atıyor, sonra 7-8 saniye herhalde en kısa skill'i. O da Q. O yüzden sıkıntı. Bu adama gidiyor mu? Syndra gitmiyor. Tamam, sıkıntı yok. SS'imizi atalım. Her zaman SS'inizi atın. Biri bir şey derse SS attım dersiniz. Adam base'den gelsin gelmesin. Bu düşük elo'da çok sövüldüğü için öyle. Şurada bir dursam aslında iyi olurdu adama. Çok aşırı safing oynuyor. Şu Kamon'umuzu alalım. Şu farmı da alalım. Kamon'u Q ile aynen bu şekil. Şurada bir dürtek adamı. WQ elektriği patlatalım. Çok iyi oldu bu. Burada iyi dürttük. Çünkü bütün skill'leri hop şöyle yesin hocam. Vuralım. Q'muz geliyor. Q'yu da tam çıkalım. Oğlum çok hasar yedik ya. Keşke hiç E'sini yeseydim ha. Hop şöyle farming simülatöre devam. SS'imizi atalım. Adamı görmüyoruz. Her zaman SS atın. Yoksa kafanıza var ya bir tane soru işaretiniz çok pis küfür olarak yer. Bu ne yaptı? E'sini öyle harcarsan flash'ın gider ya flash'ın ya canın. Tamam, flash'ını aldık. SS diyelim. BC geliyor aslında. BC gelirse bunu oynarız. Yani BC çekerse bunu oynarız, öyle diyeyim. Hadi aslan BC. Çek. Çok iyi. Helal olsun. Free'den bir tane kill aldık. Hemen itelim bu lane'i. Hemen burayı da itelim. Sonra base'imizi atalım. Elektrikli devir kılıcını alalım. Şimdi base atıyoruz. İlk item elektrikli devir kılıcı alacağız. Ama botta double kill aldı herhalde bizimkiler. Bariyeri de bastı da Jhin'in hasarı yeter mi? Q'su aslında sekse. Birini aldı da ikincisini bilmiyorum. İlk item elektrikli devir kılıcı.
Şimdi WQ'muza full darlayalım adama. Çünkü adam bir kere öldü bize. O şımarıklığı yaptı. Bizim bu adamı full cezalandırmamız gerekiyor. Bir de şu an çok güçlüyüm. Tutarsam çok rahat keserim şu an bu adamı. Bir kombomla. W'm gelsin aslında bu adama direkt bir şey deneyeceğim. Direkt atlayacağım adama. Hop çok iyi oldu, eyvallah kardeşim o elinle beni ittiğin için. Dediğim gibi Zed şu an çok güçlü. Ben şuradan plaka alalım. Lan oğlum kule nasıl beni görüyorsun ya? Şurada bir tane plaka alır mıyız? Aa şeyi patlattı adam. Görüş veren şeyin adını unuttum. Bir tane daha vuralım, alır herhalde şeyin onu, barikatı. Bir plakayı alamadık. 3 canı kaldı. Şöyle Q atalım. Burada resetimizi alalım. O adam bana gelmez. Burada Warwick'imiz var. Tamam, Warwick kalsın ejderi. Yapacak bir şeyimiz yok burada. Aa çok dürtüyor ya. Neyse biz de şöyle karşılığını verelim. Tamam. Adam her zaman trade'inin karşılığını verin böyle Syndra'ya karşı oynarken. Syndra'ya karşı değil, bütün karakterlere karşı oynarken. Karşılığını vermeniz lazım Zed'le oynarken. Dur bu adama bir şeyler deneyebiliriz aslında. O ulti basacak. Ulan biraz daha keşke WQ ile direkt ulti bassaydım. Çünkü ultimizi erken basarsak hedef alınmaz oluyoruz ve ultisini dodge'luyoruz adamın ultisiyle. Lan biraz safe oynuyor ya. Biraz açılsa elektrik devir kılıcım da var. Aynı bu şekil. Ultisini dodge'ladım bak mesela. Ultisini dodge'layamasaydım ölüyordum. Çok rahat bir şekilde kestik. Şuradan bir tane plaka kopartayım ben. Aynı şey şekil. Bota bir roam atalım. Midden ekmek çıkmıyor bize. Adam aşırı safe oynuyor. Şu patlangaca da basalım. En alttan gidelim. Allah yatamadık da. Sıkıntı yok. Alırız ikisini de, dert etmeyelim. BC oyna benimle. Aslında BC'ye de gerek yok. Ben tek alırım da ikisini. Ultimi kullanmak istemiyorum. Syndra'ya kalsın ultim. Şu ultisinin alanından çıktım. Q ile ölür mü? Öldü, çok iyi. Bunlar Drake'i alsın, ben mid'e gideceğim. Mid'de gene ekmek çıkmıyor. Bota bir tur daha roam'a gidiyorum. Hemen bizim adamları da öldürdüler. Pantheon'la şeyi de keserim ben, Caitlyn'i. Gördüler de beni. Ben alırım gene ya. Görsünler. Hiçbir sıkıntı değil. Ultim var, tutuşturum var, flash'ım var, her şeyim var. Direkt atladı. Şöyle dürtelim. Flash atacağım ya. Hop ultiyi de buna koyduk. Şöyle. Tamam öldüm ha. Aynen öldüm. W ile adamın arkasına geçtim. E'sinin hasarını kurtarması için.
Aa, bu Syndra ne yapıyor? Beni bekliyor. Şuradan bir WQ patlatayım ben bu adama. Tamam. İşte erik yiyelim, canımız çoğalsın. Şu anlık iyi gidiyor farmamız, killimiz. Allah, nasıl yedim ben onu ya. O bana değmedi de neyse. Öldü bu arada bu adam. Bak dedim, ben çok güçlüyüm şu an. Tuttuğumu tekliyorum yani. Kararmam var. Bütün itemlerim ne? 3 itemim yani. Kate, umarım devam edersin itmeye. Seni keserim çok rahat bir şekilde. Ulti düz vuruş ölüyor. Elektrikli devir kılıcının gücü. Çok güçlü item. Kesinlikle öneriyorum. Buradan hemen burayı da itelim. Morgana'ya bir şey çıkmaz yine. Boşuna zorlamayalım. Burayı da hızlıca itelim. Aslında bottan ilk kule alınır ya. Bir deneyeyim bottan ilk kuleyi almayı. Evet, aldık ilk kuleyi. Pantheon geliyor da çıkarım. Çok rahat çıkarım. Serillan bitti ama burayı iteceğim ya. Aa, Pantheon geldi. Oğlum niye durdu? Allah Allah. Şöyle. BC oyna yavrum. Çok rahat alırız. Alırız. Tamam. Öldü bu adam. Lan çaldı lan. Neyse, sıkıntı yok. Oyna. Teklerim ben, çok arıyorum. Kaldır. Hadi vur vur vur, kaçma kaçma. Oy, misklik atması ölmüştüm ha. Adam misklik attı. Enti. Adam misklik attı. Yoksa harbiden şeyle öldür. Aa, kanki çık çık çık. Hiçbir şey yapamam, hiçbir şeyim yok. Ben bir iz atacağım. Serillerin garezi de bitti. Çok iyi. Aa, BC çekerse birini oynarız da burayı. Tutarsa da oynarız. Şu an çok güçlüyüm. WQ'ye tanklar hariç herkesi öldürürüm. Aa, bu Voli ne yapıyor burada? Voli şımarıklık yapıyor. Şöyle vurayım. Aa, auto atak. Aynen, çok güçlüyüm şu an. BC çek birini yavrum. Bence Atakan alalım. Atakan'a gidelim bence. Burada double'ım var ya. Kimse gelmezse, kimse dedim ya. Syndra gelirse alırım da Pantheon gelirse burayı zor. Şöyle düz vuruş W. Aynen. Öldü o. Ben ölmem de öldü. Şöyle bir Allah kötü gittikçiler. Abi takımdan biri gelse oynarım buraya da. Aa, Pantheon geliyor. Vay o. Çıkalım buradan. Çıkalım buradan hocam. Burayı güzel oynadık. Dodge'ladım falan W ile. Aa, Warwick geldi. Arkaya W attım. Şöyle dönelim bölgemize. Ha, burayı yavaş oyna. Hiç enerjim yok. Gerçi direkt çıkalım ya, enerji yok.
Bu adam keseriz bence bu adamı. Skill'lerim dönsün. O flash kurtarmaz kardeşim. O flash kurtarmaz seni. Reset alıp geliyorum. Şöyle BC birini çekerse burayı da çok rahat oynarız da arkadan çok CC yersem öyle de bilirim. BC çek birini. Çok iyi. Aynen dediğim bu, tekledik. Takım da çok güçlendi bu arada. Şunu alayım. Allah, ben öldüm burada. Her şeyini yedim çünkü adamlar. Şimdi son itemde gecenin kıyısı alıyoruz. Tamam, Syndra'nın ultisi yeterli olmaz. Onu da aldınız. Çok iyi ya. 4 ve 5 olmamıza rağmen alıyoruz TF'leri. Tamam. DC aslında tutarlar onu ya. BC çek, teklerim bunu. Çok güçlüyüm ha. Hadi lan bottan birisi devam ederse Caitlyn Syndra. İkisinden biri, hatta ikisini de çok rahat alırım. Ultim de var. Aha. Tekledim adamı. Hemen mid'e de gidelim. Mid'imizi itelim. Şu an mid'i yararız. Çok rahat yararız. Voley ölü. Pantheon gelirse Pantheon da keseriz zaten. Yaralım kanki, gel gel. Çek. Çok iyisin lan. Bunu da tekledim. Bayağı iyi. W'muzu kullandık da yapacak bir şey yok. Çekerse buna da oynarım. Helal lan BC. BC harbiden iyi. Öyle elimizi patlatan bir duruş. Allah. Q'nun var ya birinin Q'nun birini dodge'ladı adama. Ya da ben atamadım. İkisinden biri. Botu yaralım kanki. Botu yaralım. Burada Kate gelecek. Base'den yeni doğdu. Dur Kate gelsin, ben Kate'i bir tur daha keseceğim. Direkt atlayalım, ben dümdüz keserim. Dans edelim. Adam biraz kudurdu çünkü. Buraya oynar mıyız? Zor. Allah çok vurdu. Öldüm mü? Yüksek ihtimal öldük. Aynen. Son item full build. Oğlum oyalayın lan, adam oyunu bitiriyor. Düz vuruşum ölür, düz vuruşum ölür. Kadimim de var. Aynen öyle kardeşim. Lan farmlar bitiriyor lan oyunu. Farmlar bitiriyor lan. Bitirir mi lan farmlar? Dur bir BC, Basi, Totem. Bu kesin totem atmıştır da bu adam. Farmlar bitirir yüksek ihtimal. Harbiden farmlar bitirdi.